Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük mavi yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirinler derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü. Ah, şirinlerden nefret ediyorum hepinizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi ele geçireceğim. Hepinizi. Sizi yakalayacağım. Öyle bir gün kendisi bulacağım. O zaman, o zaman pişman olacaksınız. Bir gün ormana yolunuz düşerse etrafı dikkatlice dinleyin. Belki Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz. ne güzel. Şehirde eğlenmek için hazırlanma vakti geldi. Aa, büyük annemden kalan sevgili madalyonum. Senin görünmez güçlerin olmasaydı ne yapardım bilmiyorum. <laughs> evet. Şimdi şu peruda taktığım her şey hazır olacak. <laughs> biraz da kötülük kokan parfümden sıksam hiç fena olmaz. Evet, ah, Agatha ah ne kadar da güzel oldun. Ah canım beni çılgına çeviriyorsun. <laughs> kadar şanslıyım. Ne korkunç bir fırtına. Hiçbir kötü büyücü bu kadar korkunç bir fırtınada gezme fırsatını kaçırmaz. beceriksiz akbaba seni! Hagat teyzeni düşürmen hiç olmadı! Keşke derisinde yüzmek için buraya bir şeytan çağırsaydım! Ah. Bütün bunları yediğine inanamıyorum. Sen ne umur bir şirinsin böyle? Ben inanıyorum. Ama bu ilaçtan birkaça geçince iyileşecek. Neyim eminim. <laughs> daha kötü hissediyorum. Merak etme aşçı şirin. Yardımcı olacak bir şey biliyorum. Yatağında daha rahat olacak. Çok mu alçak? Biraz yükselteyim. Ya sorun değil, sorun Aa! değil. Senin soğuk taşların üstünde yatıyorsun. Her zaman derim ki iyileşmek istiyorsan kendine iyi bakmalısın ve <laughs> belki de düşündüğüm kadar hasta değildir. Ay, e, keyfine bak, aşçı şirinim. E ben de yastığını kabartayım bari. Ay şimdi iyi misin? Evet. Başım öyle kötü dönüyor ki midemin ağrısını unuttum. Oo. Ah, nefret ederim. Na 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 na. Bu çiçeklerin açacağını sevindireceğine <laughs> eminim. Na ne kadar güzel. Acaba nereden geldi? Yo! Yo! Madalyon kaybeden var mı? Yo! Ah güzel, Sanırım ben de kalabilir. <laughs> Demek onu başka biri buldu. Aa! Ah! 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 Bütün güçlerimin kaynağı o madalyondu. Ah, ah! Güçlerim kaybolmadan önce onu mutlaka bulmalıyım. Ah! Ah! Nerede olabilir? Nerede olabilir? Ah! Bir yaşam biliriz. Ah! Bana yardım etmeleri gerek. Sessiz ol Azvan! Bu deney için sessizliğe ihtiyacım var benim. <laughs> evet, nerede kalmıştım? Ah evet! Ram rongs, raksnagl, ram rongs! Oh! Ah iyi günler bayım. Buralarda bir yerlerde madalyonumu kaybettim. Onu gördünüz mü acaba? Aa, ah, kıymetli olduğu için değil ama onu bana sevgili <laughs> büyük annem vermişti ve... Aa! <laughs> tarafından rahatsız edilirken deneyimi nasıl gerçekleştirebilirim? Söyleyeceklerim bitmemişti. Şimdi bitirdin işte. Seni, seni... Sakin ol. <laughs> Ah tanrım madalyonum olmayınca güçlerim çok çabuk kayboluyor. Eee oh, oh, oh. söyle bakalım şimdi madalyonumu bulmama yardım edecek misin? Evet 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 evet. Güzel bu harika bir dostluğun başlangıcı olabilir. Hayır hayır hayır. bu saçmalık. Saatlerdir arıyoruz ama onu hala bulamadık işte. Demek yeterince iyi bakmıyorsun Gargısmer. Hı, adım Gargamel. Her neyse. Ah. <gülüyor> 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 ah i̇şte düşürdüğüm yer burası. Ama madalyonum nerede? ah burada küçük ayak izlerinden başka hiçbir şey yok. Küçük ayak izleri mi? <laughs> Bana bak, Madalyonlu şirinler bulmuş olmalı. O halde beni onlara götür. Aa, tek bir şartla. Şirinler köyünü bulduğumuz zaman... ...sen madalyonunu... ...ben de şirinleri alacağım. Neden? Çok terliler yani. Ee, şey ben... ...yani bu sadece duygusal bir konu. Ee, şey anlaştık mı? Anlaştık. Ya... Hı -hı.

Bak Şerine, Aşçı Şerine odasını güzelleştirmesi için bunu vereceğim. Aa, nedir o? Benim resmim. Ne yazık ki sadece bu küçük boyu kaldı. Aa, zavallı Aşçı Şirin. O yataktan çıkıp bir dönüşmesini çok isterdim. <laughs> İmdat! Oh, sanırım yaklaşıyoruz Gargamel. Adım Gargamel, gargamel Her neyse. Ah, giderek büyüyorlar. Evet evet evet. evet. Daha, Bir daha asla daha yapma. A şimdi ne yapacağız? İzlerini tamamen kaybettik. Ah, nihayet köylerini bulacağız. Oh, şirin Baba ben şimdi ne yapacağım? Şirin baba bu çok korkunç keman olduğu yetmiyormuş gibi bir de çok kötü çalıyor kulaklarımı tıkayım. Hiç böyle bir hastalık görmedim çaresini bulmak kolay olmayacak. Ya şakacı sana bir şey göstereceğim. Önce ben sana bir şey göstereceğim. <laughs> <Aa>! Sürpriz! <laughs> ah şakacı. Bir kez olsun büyümeli ve ciddi olmanı isterdim. ay, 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 ay. Anne. Hayatın ay, anlamını ay, hiç düşündünüz mü? Biz şirinler ay. evrende ay. yalnız mıyız ay. acaba? G -g -g Gözlükle bir şirin incelerini yakmasın öyle din. şirin korkunun kendisinden başka korkacak bir şey yoktu. Ay, ay, ay. <laughs> Somurtkan Şirin, bulduğuma bakar Bakmaktan nefret ederim. Ama somurtkanlı güzel öyle değil mi? Güzellikten de nefret ederim. Oh, tanrım, gülümsemesini isterdim. <gülüyor> <gülüyor> Herkes mutlu mu? Gerçeği sorgulamamda kim bana katılacak? Huzuru bulmalıyız öyle değil mi? <laughs> şirin, ee, Şirin top oyununu hiç duydun mu? Hayır. Ee, e, yağmur şenlikleri zamanında oynanıyor, anladın mı? <laughs> Şirinler palyaço <laughs> kılığına gidiyorlar ve sonra da dans etmeye başlıyorlar. Ayy. Şirin Baba! Şirinler, karşımızda büyük bir sorun var. Daha da kötüsü bir çeşit kara büyü karşı karşıyayız. Aa her zamanki gibi davranmaya devam edeceğiz. Ama garip olan şeylerden sakınacağız. Ben bu sırrı çözene kadar hiçbirimiz güvende değiliz. Kahretsin, bir çıkmaz daha. En çok neyinden hoşlanıyorum biliyor musun Gargamel? Neyimden? Kesinlikle hiçbir şey. Biliyor musun? O, o şey, beni nasıl eğlendireceğini biliyorsun. <laughs> Şirinler adına galiba buldum. Ay tanrım ne kadar güzel bir parti böyle. <gülüyor> <gülüyor> Bu kovadaki sihirli tost tek umudumuz. bunu daha sık yapmalıyız. Şimdi böyle diyorsun ama karanlık bastırdığında birbirimizi bir daha görmemek üzere yok olabiliriz biliyor musun? <laughs> <laughs> Parmaklarınızı çapraz yapın. Ah, <laughs> çocuklar işe yaramıyor görüyorsunuz. Bu korkunç bir şey ve her şey aniden başladı. Her şey bu madalyonu bulduğum zaman başladı. Belki, belki de uğursuzdur. Bundan, bundan kurtulsam iyi olacak. Belki de şansımız geri döner. Gene kaybolduk değil mi Gargamel? Tabii ki hayır. Buradan başladık. Sonra buraya geldik ama az önce şuradaydık ve şimdi de Evet, şimdi de kaybolduk. <laughs> Peki sorabileceğimiz kimse yok mu? Mesela şirinlerin bir dostuna Hayır. saramaz mıyız? Onların tek dostları iğrenç şeylerdir. Örneğin kelebekler ve tavşanlar. Aa, bu bana harika bir fikir verdi. Evet. Sen gidebilirsin. Bunu ben tek başıma halledeceğim. Teşekkür ederim. Ne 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 ne, ne. ama ama, ama anlaşmamız ne olacak? Git dedim. Yoksa seni boğarlaştırırım. Oy. Evet, son bir büyü için yeterince gücüm kaldı. Bu harika olacak. Hoşça <laughs> <laughs> kal güzel madalyon. Neden ben Azman? Bütün istediğim dünyaya biraz kötülük yapabilmekti. Ve elimde ne var? O, Hogata'nın madalyonu. Oh, artık bana aitti. <gülüyor> <gülüyor> Aman tanrım, eğer biri hemen beni kurtarmazsa durup çok kötü olacak. Ah, <laughs> ah, <laughs> Ben kurbağa değilim hayatım Güzel bir prensesim En azından <gülüyor> <Giydim>. <gülüyor> Kötü bir büyücü Bana büyü yaptı Ve sadece yakışıklı bir şirin beni öperse Kurtulabilirim Aa, Sanırım Ben size yardımcı olamam Ben bir şirineyim <laughs> Hadi beni izle Seni şirinlerin olduğu bir yere götüreceğim Aa, Ne kadar tatlısın hiç sormayacağını sandım Bu büyüye bir çare bulmak için Bir şey daha deneyeceğim ama Konsantre olmam gerekiyor Bu yüzden sakın beni rahatsız etmeyin Anlaşıldı mı? <laughs> Şirinler Şu anda bir prensesin huzurundasınız Prensessin, ne prensesi? O bir kurbağa, Hayır, o bir prenses. Büyü sonucu kurbağa haline gelmiş. Sadece bir Şirin'in öpücüğü onu kurtarabilir. I ıh! I ıh! Yapamadık, yakında sen varsın, hadi öp bakayım! Aa, çok isterdim ama <laughs> birazcık hastayım galiba ama müzisyen Şirin bunu yapar. Ya, yapamam, dudaklarımı korumam gerekiyor. <laughs> ama gözlüklü Şirin'in dudakları hep oynar o yapsın. Dur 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 aceleye gerek yok. <laughs> Pekala bunu başkası da yapabilir yani, benden başka kim olursa. Unut gitsin, onu sıkıntıdan öldüreceksin. Merhaba bebek, eğlence zamanı. Eee. Eee. <laughs> Güzel bir kurbağa böyle Buraya sık gelir misin adın nedir senin Somurtkan şirin bir tek öpücükte Bu kurbağayı bir prensese dönüştürebilirsin Hadi yapsana Neden bunu baştan söylemedin ki Hazır ol prenses Ah ne şirin <laughs> Nihayet nihayet Bütün şirinlerin gümüş bir tabakta Önüme gelmesinden başka <laughs> Ne isteyebilirim hayatta <laughs> Bu ah. da ne? Hı? Ay, gelme. Ay, gelme. Ay. İnanılmaz bir şey bu. <laughs> Diyeset bütün rüyalarım gerçek oldu. Acele et hadi. Gitmişler. Oh, bu korkunç bir şey. Ah, hemen bir şirini öpmem gerek. Yoksa sonsuza dek böyle kalacağım. Al imdat, imdat. Hamdiden bir damdi. Evet. Ve şimdi sizinle ne yapacağıma dair hayatımın en büyük kararını vereceğim. <laughs> Bir bakalım, ne yapabiliriz? Tuzlayabiliriz, haşlayabiliriz, kızartabiliriz ya da hepsini büyük bir güvece koyabilirim, çok güzel! Evet, aşçı! Oo, evet! Şirinler kaçmak için tek umudumuz o anahtarı ele geçirmek. Onu almak için ipe ihtiyacımız var. Ama Azman bizi izlerken hiçbir şey yapamayız. <laughs> Merkeze de laneti tersine çevirebiliriz. Tamam kaldırın. Şakacı işte geliyor. Evet başardı. <laughs> Gargus Bak eski dostun Hagata geldi. Ben tekrar düşündüm ve e, sanırım yardımına ihtiyacım olacak hayatım. Unut bunu. Şirinleri ve mazalyonunu çoktan ele geçirdim bile. <laughs> ah! Şirinler acele edin. Hemen öpün beni. Büyüyü bozun. Uzak dur. Yoksa seni kurbağa bacağına çeviririm. Şimdi yapacak bir işimiz var öyle değil mi Azmancığım? <laughs> çabuk olun çabuk olun kaybedecek vaktimiz yok. Oh, kahretsin ay ay. Yemek için hepsinin gelmesine çok sevindim. Fazla uzun sürmeyecek. <laughs> Buradan yetişebilir miyim bilmiyorum Şirin baba. Elinden geleni yapmalısın. Hop, başardım. Harikayım ben, başardım. Aferin güçlü, acele et. Hı? Hı? Hop, acele et beni. Oh, Çabuk olun kaçın. Durun şirinler bekleyin, beni öpmeden gitmeyin. Hah. Durun. madalyonum. işte gene benim oldu. Şirinlerim hepsi kaçıyorlar. Bu kimin numarında? Onların bana hiçbir faydası yok. Bunun dışında. İmdat! Abi hizmetçi ihtiyacım var ve sen işe yarayacaksın hayatım. Biraz küçüksün ama diğerlerinden iki kat fazla çalışabilirsin. Ya da üç kat ya da on kat. <laughs> Şirine'yi almadan gidemeyiz. ...seninle gelmeyeceğim. Başka şansın yok aa, hayatım. Aa, evet var. Hey. Şirin baba! Madalyonun gücü artık bize ait. Evet. Eee! Eee! Hayır. Bu güçleri bir daha kimse kullanmamalı. Sadece sorun yaratıyorlar. Hey! Normale döndük. Normale dönmek hey, hey. Güzel ama normale dönmekten nefret ediyorum. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Eğer madalyon yok olursa ben de yok olurum. <laughs> Buraya dönün. Geri dönün. Küçük korkak şirinler dönülüyorum. <laughs> <laughs> Tanrım burada mı olacağım galiba? <laughs> Ha? Aa, bir büyücü daha. Gözlüklü onlardan bir sürü var. Ha, korkmanıza gerek yok. Bu kurbağalar benim eski dostlarım. Aa, çok rahatladım. Bize köye götürmeyi teklif ediyorlar. Aa, harika. Hadi, gidelim. Hadi. Artık evimize gidebiliriz şirinler. Yn y rhain, mae'n debyg i